Kendini gerçekten özgür zanneden kadınlar da aslında hiçbir zaman erkekler kadar özgür değil. Bence burası da çok acıklı. Ee, insanların acımasızlaşmış olması bana artık böyle yapılacak hiçbir şeyin de kalmadığına dair bazen büyük umutsuzluklar yaşatıyor.
Ama aynı şeyi iki kere yapınca bence hata oluyor. Bir kere yapınca deneyim oluyor gibi geliyor bana.
Ha.
O yüzden deneyimlerim var. Bir ara çok etkiliyordu. Çok kötü hissediyordum kendimi. Sürekli kendimi ispat etme çabası. Artık şey yaptım yani, tamam dedim, hani beni çevrem bilsin. O kadar da açmama gerek yok.
Aynen.
Marifet sevmekte değil, güzel sevmekte. İncitmeden, kırmaktan korkarcasına sevmekte. Sevdiğinin üzerine titremekte. Bizi güzel seveni sevelim. Çünkü ne kadar yaramız olursa olsun, onlar bir şekilde merhem olmasını bilecektir.
Gerçek dost zor zamanda belli olur.
Biz iyi gün dostu da arıyoruz artık, biliyor musunuz? İyi günümüzde de bizi kıskanmayan, bizim sevincimizle sevinen. Onları da özledik.
Aldatılınca e, o zaman terk ettim her seferinde. Çok sevmeme rağmen terk ettim. E, terk ettikten sonra gittim günlerce ağladım, aylarca, belki yıllarca ağladım. Unutuncaya kadar ağladım ama ben başardım, unuttum hepsini birden.
on dokuz yaşında aşık oluyorum.
Kimleri sevdim,
Onu çok seviyordum.
kimleri
Yani terk ediliyorum.
Peki? Ha, terk etti.
Terk etti beni. Ee, ve onun ben beş yıl acısını taşıdım.
Düştük genç
Ve ben daha sonraki her baktığım kadında hep onu aradım. Ya.
Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben seyyar satıcıyım, fırça falan satıyorum. İşte Türkiye'nin her yerini geziyorum. Fırça satarak geçimimi sağlıyorum. Ee, nasıl geç, e, geçiniyorsun diyecekseniz, hani ben kahvelere falan giriyorum Armağan abim. Ee, işte beni tanıdıkları için ben on beş yıldır bu işi yapıyorum. Giriyorum işte İstanbul olsun, Ankara olsun, Bursa olsun, Eskişehir olsun, Yalova olsun, Türkiye'nin her yerine yani. Güneyinden, kuzeyinden, batısından her yere gidiyorum. Beni görüyorlar, Ahmet hoş geldin diyorlar. Yine mi geldin? Evet. İşte şarkı söyle yine senden fırça alalım, alalım diyorlar. Ben de kahvedekilerine şarkı söylüyorum ve benden fırça alıyorlar hepsini. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam.
Kaderimi kıymetimi, sana olan sevgimi bilmedin, bileceğin yok.
Sevmeden yaşanılmaz.
Ne kadar sevmek güzelse zorlukları da var ama. Sevmenin bedeli acı çekmekmiş.
Biz, biz bedelini ödedik Allah aşkına.
Tek bir şey söyleyeceğim. Hayallerinizin peşinden gidin. Sonucu ne olursa gidin ve hayat çok kısa. Birbirinizin kalbini kırmayın.